Yunus YALIN iyi seyirler diler. Videoya geçmeden önce beğenip abone olursanız çok sevinirim. Merhabalar, ben Yunus YALIN. Blender 3D'nin bu dersinde öncelikli olarak aynamsı yüzeyler yapmayı, render oluşturmayı ve animasyon oluşturmayı öğreneceğiz. İlk olarak mouse'umuzun orta tuşuna basılı tutarak ekranımızı sola çeviriyoruz. Klavyemizden S tuşuna basarak Scale, X yönünde nesnemizi daraltıyoruz. Daha sonra S tuşuyla tekrardan Z yönünde nesnemizi büyütüyoruz. Tekrardan S tuşuna basarak Y yönünde nesnemizi genişletiyoruz. Gördüğünüz gibi ayna gibi bir oluşum oluştu. Ekranda görmüş olduğunuz mavi, yeşil ve kırmızı oklardan nesnemizi hareket ettirebiliriz. Kırmızıdan geri ilerletiyorum. Maviden de biraz yukarı çekiyorum. Gördüğünüz gibi böyle bir görüntü oluştu. Bu nesnemize bir materyal uygulayacağız. Properties ekranından, sağ tarafta bulunan Properties ekranından Material sekmesine tıklıyoruz. Burada Diffusion altında bulunan beyaz kısım nesnemizin rengi. Renk seçerek nesnemize renk katabiliriz buradan. Specular nesnemize yansıyan ışığın yansıma rengi. Buradan moru seçersek bu rengi daha rahat görebiliriz. Nesnemize ayna özelliği katmak istediğimiz özellik ise Mirror. Mirror özelliğine tik ekliyoruz. Mirror'ın altında bulunan Reflectivity özelliğini 0600 veya 0500 yaparsak ayna özelliği kazanmış olur. Şu an ayna özelliği kazandı fakat aynaya yansıyacak bir nesneye ihtiyacımız var. Buna da sol üst köşede bulunan Tools'un altındaki Create bölümünden maymun Monkey'i ekleyerek yapabiliriz. Maymunu ekledik. S tuşuna basarak Scale maymunu biraz büyütüyoruz. Maymunu biraz döndürelim. Bu da Rotate yani R tuşuna basıyoruz. Ben Z yönünde döndürmek istiyorum. Yani aynamıza baksın. Şu şekilde döndürdüm. Işığımızı biraz daha öne doğru getirelim. Daha güzel gözüksün. Şu şekilde ayarladık.
Şu an CTRL A0'la nasıl göründüğüne bakıyorum render ekranında. Şu şekilde biraz yukarı çekersek uygun olacaktır. F12'ye basıyorum ve gördüğünüz gibi mor parlama, ayna yüzeyi ve maymunumuz gözüktü. Şimdi animasyonumuzu gerçekleştirelim. Alt menüde gördüğünüz 250'ye kadar bir döndürme sayacı mevcut. Burada 0. frame'imize geliyoruz ve ekranın sağ alt köşelerinde Record tuşu gibi bir tuş var. Bu tuşa basıyoruz ve yeşilden sola çekiyoruz. Ardından 40. frame'imize geliyoruz. Bu sefer de sağa çekiyoruz. Şimdi burada start ve end, ekranımızın alt bölümünde start ve end bulunuyor. End'imizi 45 yapalım. Gördüğünüz gibi 45 kare oluştu. Bir oynatalım. Oynama şeklini görün. Bu şekilde oynuyor. Aynanın önünden geçiyor gidiyor. Peki bu animasyonu nasıl dışarı aktarabiliriz video olarak derseniz, Properties ekranından sağ köşede bulunan Properties ekranından fotoğraf simgesine yani render simgesine tıklıyoruz. En aşağılara doğru PNG yazısı var. PNG'ye tıklıyoruz. Burada Movie başlığının altında bulunan AVI JPEG'e tıklıyoruz. Ardından Output'un hemen altında /tmp yazıyor. Bunu da sağ bölümünde bulunan klasör simgesine tıklayarak desktop'u seçiyoruz. Gördüğünüz gibi kaydedilecek yer buraya yazıldı. C user Yunus desktop diye. Bunun altında bulunan bölüm dosyanın ismi olacak. Yunus diye kaydediyorum. Accept dediğimiz zaman buraya eklenmiş oldu. C user Yunus desktop Yunus. İsmi de Yunus oldu. Tekrardan yukarıya doğru ilerletiyoruz scroll'umuzu. Burada render, animasyon, audio yazıyor. Ortada bulunan render sekmesinin altındaki ortada bulunan animasyona tıklıyoruz. Şu an kare kare render etmeye başladı. Yaklaşık 45 kare render ekleyecek. Şimdi bunu bekliyoruz. Render işlemimiz tamamlandı. Şimdi bu videoyu bir izleyelim.
Gördüğünüz gibi ekranımızın sol alt köşesine geldi. Yunus ismiyle. Gördüğünüz gibi soldan sağa geçen bir animasyon oluşmuş oldu. Bu dersimizde basit animasyon yapmayı öğrendik. Nesnelere ayna efekti vermeyi öğrendik. Render işlemini öğrendik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olursanız çok mutlu olurum. Teşekkürler.